Doğrusu birçok sebepten ötürü ama biz bugün tarihimizin bir ilki olan bir Kürdün, bir Kürt diplomatının, bir Kürt aydınının Birleşmiş Milletler'e bizim adımıza vermiş olduğu bir dilekçeyi konuşacağız. Sayın Roni Dere, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş gördük.
Nasılsınız efendim?
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Bugün biraz daha iyiyiz.
Öncelikle Birleşmiş Milletler'de ne işiniz vardı ve ne yapmaya gittiniz efendim?
Şimdi şöyle, Birleşmiş Milletler bir dünya parlamentosudur. Aynı zamanda halkların tapusu oradan alınıyor. Halkların hakkı oradadır. Bunun için çok uzun maddelerden oluşan bir tüzüğü vardır. Yani buna Birleşmiş Milletler Anayasası da diyebiliriz. İnsanlığın parlamentosu. Dolayısıyla 50 milyona varan nüfusuyla Kürt halkı büyük acılar yaşadı. Türkiye'de Cumhuriyet'in kurulmasıyla ya da Lozan Antlaşması'yla Kürtlerin dört parçaya bölünmesi çok büyük bir trajediye neden oldu ve bu silsileler biçiminde sürdü. Kürt dilinin Türkiye'de yasak oluşu çok büyük acılara yine vesile oldu ve gerçekten de dil yasaklığı diyebiliriz ki tüm acıların temel müsebbibidir. Çeşitli partiler var, çeşitli zamanlarda mücadele ettiler. Hepsine çok saygı duyuyoruz. Çok büyük bedeller ödendi. Fakat Türkiye parçasında maalesef halkımız hiçbir hakkına henüz sahip değil. Çok ciddi bir mobilizasyon yaratıldı, duyarlılık geliştirildi. Hakeza kimlik bilinci gelişti. Bunları inkar etmiyoruz. Özellikle 1990'larda Osman Baydemir'in, Abdullah Demirbaş'ın Diyarbakır'da belediye başkanlıkları döneminde Kürt diline çok büyük bir katkı sunuldu. Yine hakeza Ahmet-i Hani'den tutalım, Cigerxun'dan işte Kürt diline katkıda bulunmuş tüm yazarlarımız, ısrarla Kürtçeyi okuyan, yazan ve bunu halka götüren, bu konuda çok ciddi bir duyarlılık ve aydınlanma yaratan, yine hakeza kendi çabasıyla çeşitli alanlarda kurslar veren, Kürt çocuklarına dilini kavratan, öğreten herkese içtenlikle saygı duyuyoruz ve HezKurd olarak yine hakeza Kürt Dil Platformu, Kürt Kav, Tora Zımani Kurdi, bunları da unutmamak lazım. Bunların da katkıları vardı, çalışmaları vardı ve umarız bunlar çalışmaları çok daha önemli bir aşamaya taşıyacaklardır. Bunlar adına ve özellikle de halkımız adına dilinde ısrar eden, Varoluşunu diliyle koruyan ki hakikaten dil bayraktan ve tüm değerlerden üstün bir unsurdur, bir değerdir. Çünkü dil gitti mi bir halk elden gidiyor, yok oluyor ve halkların mezarlığında yerini buluyor. Düşünebiliyor musunuz ne kadar büyük bir trajedi? Bundan ötürü bir namus borcudur, bir sorumluluktur, tarihsel bir sorumluluk. Ve tüm bu değerler adına bugün yine 21 Şubat vesilesiyle, ki pazartesiye denk geldi, 22 Şubat yaptı, pek bir şey kusur ifade etmiyor. Birleşmiş Milletler'e ve UNESCO'ya bir dilekçeyle başvurduk. Yani Birleşmiş Milletler'in 46. maddesinde yerli halkların hakkı var. Orada ana dilde eğitim hakkı var. Hiç kimsenin dilini, hiçbir devletin bir halkın dilini yasaklayamayacağı maddeler var. Biz bunlardan yararlanamadık ama yararlanmak istiyoruz. Ve bu maddelerin altına Türkiye imza atmıştır. Türkiye'nin kendi sorumluluklarını bilmesini istiyoruz. Sorumluluklarını hatırlatmak istiyoruz ve Birleşmiş Milletler'in bu konuda müdahil olmasını istiyoruz. Dolayısıyla başvuruyu bunun için yaptık. Fakat başvuru yetmiyor. Bir de bir prosedür biçiminde bir avukat bürosu aracılığıyla bu davayı takip edeceğiz. Olay bundan ibaret.
Sayın Dere, siz UNESCO'ya başvurdunuz. HEZKURD adına, HEZKURD kurucusu ve yönetim kurulu üyesisiniz.
Evet.
Bununla amacınız ne? Yani yani şimdi Kürtler bu hadiseyi nasıl anlamalı? Yani bu başvurunuz ne anlama geliyor Ve bize nasıl bir fayda sağlayacak?
Evet. Şimdi yıllardır Cenevre'de yaşıyorum. Aynı zamanda Cenevre vatandaşıyım, İsviçre vatandaşıyım, aynı zamanda bir dünya vatandaşıyım. Bir dil binlerce yıl içerisinde oluşuyor ve onu çevreleyen çok ciddi kültürel değerler var. Ve bu değerler bizim atalarımızdan kalan değerlerdir. Bir halkı halk yapan değerlerdir. Onun rüyalarıdır, onun dilidir, onun kültürüdür, folklorudur, mitolojisidir, onun antropolojisidir, onun ruhudur. Dolayısıyla insanlık ailesi içerisinde bu halkın da varoluşunu sürdürmesi için diline sahip çıkması gerekiyor. Birleşmiş Milletler bu konuda hakikaten sorumludur. Türk Devleti de bu konuda sorumludur. Türkiye sorumluluklarını hatırlatıyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Yani hiçbir şey yapmazsak olmaz. Örneğin Bengal halkı işte bir dilekçeyle Birleşmiş Milletler Ana dil günü olarak ilan etti Bengal halkının başvurusundan sonra. Yani düşünün, yani New York'tan bir entelektüel bir mektup yazıyor Bengallı. Benim dilim tehdit altındadır. Ben bir kadim bir halkım içeriğiyle. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler bu konuda duyarlıdır. Ama bu duyarlılığı tetikleyen birilerinin olması lazım. Bu yasaları hatırlatan birilerinin olması lazım. Yarın öbür gün çocuklarımız sizler Cenevre'de yaşıyordunuz, sizler uluslararası ilişkileri biliyordunuz, gazetecilik yapıyordunuz.
Evet.
Bu konuda neden hiçbir şey yapmadınız? Sorumluluğu da ortaya çıkıyor. Yine hakeza dağ başlarında yaşayan anneler, babalar, kardeşler de hakeza kendi çocuklarına dilini öğretme sorumluluğu vardır. Tüm bunları, yani bir öğretmenin de bir esnafın da, mesela esnafların kendi aralarında Kürtçe konuşmayı yaygınlaştırması, müşterilerle ilişkileri muhteşem bir eylem biçimidir. Muhteşem bir kazanımdır. Bütün bir kentin esnaflar aracılığıyla Kürtçe konuştuğunu düşün. Ticaretin Kürtçe sürdüğünü düşün. Ailelerde insanların çocuklarıyla, ebeveynlerin, ninelerin, torunlarıyla Kürtçe konuşmasını düşün. Çünkü başkalaşmak hakikaten insan ruhu üzerinde dehşet yaralar açıyor. Ve insan deforme oluyor.
Evet.
Dolayısıyla tüm dillere saygı duyuyoruz. Her halk dilini öğrenmelidir. Diliyle yaşamalıdır. Rüyalarını diliyle görmelidir. Dili onun pazar dili olmalıdır, yaşam dili olmalıdır. Ama bu hak Kürt halkının da hakkıdır.
Peki Sayın Dere, şimdi ben sizin bu başvurunuzu kendi adıma bir Kürt olarak size teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle sizin bu çalışmalarınızı bir Kürt olarak size minnet borçluyum. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. İkinci olarak sormak istediğim bir şey var. Şimdi siz bu UNESCO Kürt dilini sizce tehdit altındaki diller kategorisi ne mi sokacak? Ve böyle bir güvence verecek mi sizce? Nasıl bir
Evet. Şimdi şöyle bir şey var.
önümüze nasıl bir şey görünecek?
Başta bana yaptığınız teşekkür hakikaten ben bunu nasıl diyeyim? Şöyle cevaplayayım. Ya siz olmadan biz olmayız. Bu birilerinin kendi başına çabası değildir. Bu hepimizin çabasıdır. Biz 90'larda öncesi Cigerxunlar, işte Bedirhani kardeşlerin oradan uzuyoruz tarihin derinliklerine.
Dile önem vermiş tüm şahsiyetlerimizi saygıyla anıyoruz. Bugüne vardıysa, bu konuda biz de duyarlıysak bunların sayesindedir. Yine herkese unutmayalım, bugün Kürtçe yazışan, eserlerini Kürtçe yazan şair ve yazarları da saygıyla anıyorum. Bu hepsinin eseridir. Ve yani şey ilkesini esas almak lazım. Yani biz bireylerden oluşan bir bütünüz. Dolayısıyla birisinin başvurusu birisinin başvurusudur. Fakat bu bir ortak akıldır. Bu bir ortak ihtiyaçtır. Buna vesile olmak kuşkusuz gurur verecektir. Ama bu benim tek başıma bir eserim değildir. Ben de Kürt halkının bir parçasıyım. Dolayısıyla bu benim için bir lütuf değil, bir sorumluluktur. Bunu yapmam gerekiyordu.
Muhteşemsiniz.
Burada da durmayacağız ve devam edeceğiz. Bu davayı takip edeceğiz. Bu yasaldır. Kimseye zararımız yok. Kimseye kin gütmüyoruz. Tüm halkları seviyoruz. Dünya halklar bahçesidir. Ve bu halklar bahçesinde Kürt halkı da vardır. O da bir renktir. O da kadim bir halk olarak yerini almaya ama resmi olarak almaya, onurlu olarak almaya. Çünkü dili öldürülmüş bir halkın ruhu üzerinde büyük tahribatlar yaratılıyor, onuru çiğneniyor. Dolayısıyla kişilik değer kaybediyor, erozyona uğruyor. Sonra onur elden gidiyor, kişilik elden gidiyor. Bunun psikolojik ve farklı boyutları vardır. Dehşet bir şeydir. Dolayısıyla bunlara sahip çıkmak bir lütuf değil, bir sorumluluktur. Şimdi bu programı Türkçe yapıyoruz. Kürtçesini de yapabiliriz. Hani olabilir ya, siz Kürt dil dili mücadelesini veriyorsunuz ama Türkçe konuşuyorsunuz. Hayır, bu sabah Birleşmiş Milletler'in önünde Kürtçe konuştum önce, Türkçe konuştum, bir de Fransızca konuştum. Ya bu konuda bir kompleksimiz yok. İnsanlarımız bazen Türkçe de konuşabilir ama ana dili Kürtçe geliştirmek gerekiyor.
Üstadım, söyler misiniz? Şimdi bu dilekçeniz kabul oldu değil mi? Kabul ettiler mi?
Başvurumuz kesinlikle bir başvuru kategorisindedir. Şimdi biz kendilerinden cevap bekliyoruz. Ama biz bu cevabı zorlayacağız. Avukatlarımız aracılığıyla.
Neye başvurdunuz? Onu öğrenmek istiyorum. Yani içerikte, başvurumuzun içerisinde ne var?
Ben size şunu söyleyeyim. Örneğin İşte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin imzaladığı yerli halkların hakkı 46. maddesinin Türkiye tarafından uygulanmasını istiyoruz. Ayrıca yerli halkların hakkı maddesinin 14. maddesi gereğince mesela madde şöyle devam ediyor. Yerli halklar kendi eğitim, öğretim ve ana dilinde eğitim görme hakkına sahiptir ve bunu hiç kimse engelleyemez. Engelleme hakkına sahip değildir. Bunu engelleyen devletler suçludur. Şimdi bu Birleşmiş Milletler'in bir maddesidir. Dolayısıyla 98 yıldır Kürtler bu konuda bir şey yapmadı. Çok mücadele ettiler. Çok bedel ödediler. Çok büyük acılar yaşandı. Hepsinin anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Fakat bir de bunu da yapmak gerekiyordu. 1946'larda Celadet Bedirhan Cenevre'de ilk Kürtçe gazetesini çıkarmıştır. O zamanlar Birleşmiş Milletler'in kuruluş aşamasıydı. Bunu
Ruhu şad olsun. Ruhu şad olsun.
Bunu onlardan beklemiyorduk. Çünkü Birleşmiş Milletler Cemiyeti'nin kuruluş aşamasıydı. İkinci Dünya Savaşı yıllarıydı. Ama yine de düşünün, bize öyle bir miras bıraktı ki Kürt alfabesini yazdı Latince.
Kendisine minnettarız.
Mesela ilk Kürt gazetesini çıkarmıştır ve ilk nüshasını Cenevre'de çıkarmıştır. Dolayısıyla Cenevre çok önemli, diplomasi trafiğin yaşandığı bir yerdir. Bu alanı boş bırakmamak ve bu alanda da var olmak halkımız için, güzel şeyler için. Kimseye husumet beklemiyoruz, yanlış anlaşılmasın. Dolayısıyla bu prosedür, bu bir prosedürdür, bir davadır. Bu dava devam edecektir. Fakat önemli olan bunun Kürt halkı arasında devam etmesi. Çok şeffaf bir şekilde. Şiddete karşıyız, şiddeti esas almıyoruz. Çok barışçıl bir temelde. Çünkü böyle bir dava şiddet gerektirmiyor. Kimseye husumet beklemek gerektirmiyor. Eğitimi, öğretimi bilmeyi ve bilinci esas alıyor. Buna saygı duymak gerekiyor. Ve Türkiye'nin buna saygı duyması gerekiyor. Bu çok zor bir şey değildir. Ve bu Türkiye'nin de iç barışını sağlayabilecek bir unsurdur. Ve Türkiye'nin 100 yıl önce oluşmuş bu anayasasının değişmesi gerekiyor. Bu tekçiliği aşması gerekiyor, ırkçılığı aşması gerekiyor. Bunun aşılması Türk halkına da hakikaten bir soluk aldıracaktır. Ona da bir değer kazandıracaktır.
Yani anladığım kadarıyla dilekçenizde Türk devletinin altına imza koyduğu anlaşmayı uygulamadığını ve bundan dolayı Kürtlerin mağdur olduğunu ifade ediyorsunuz ve bunun için Birleşmiş Milletleri göreve mi davet ediyorsunuz?
Kesinlikle. Yani Birleşmiş Milletleri bir kendi sorumluluğunu, görevini yerine getirmesini istiyoruz. Türkiye'yi bu konuda uyarmasını ve bu davayı takip etmesini istiyoruz. Hakeza Birleşmiş Milletler'e bağlı UNESCO kurumu da bunun için sorumludur. Mesela biz örneğin UNESCO Hasankeyf'ten de sorumluydu. Ama hiç kimse bir şey yapmadı, sular altında gömüldü. Eğer biz bu davayı Birleşmiş Milletler'e taşımış olsaydık Hasankeyf'in sonu böyle olmazdı. Buna eminim. Biz yapmadık. Bakın yapmadık diyorum. Sonuçlar ortada. Ve bugün yeryüzünün en büyük açık hava müzesi olabilecek Fransızların elinde olsaydı belki de 1 milyon insanı besleyebilecek, dünyanın dikkatlerini üstüne çeken 12 bin yıl demiyorum ben, 60 bin yıl diyorum. Çünkü mağara yaşamı vardı. Daha sonra mağara yaşamdan yerli yaşama geçildi. Tohumun ilk kefşedildi. Tekerleğin kefşedildi. Uygarlığa ilk geçiş merkezidir ve muhteşem bir şeydi.
Ya.
Yüzlerce mağarası ve tarihi mekanlarıyla o 102 basamaklı merdiveni Ve bu sular altında boğuldu.
Bak, ne vahşet. Bu vahşeti dünya görmüş müdür acaba?
Evet, evet.
bir ikincisi
Dolayısıyla bunu yapmadık ve büyük bir vicdan azabı duyuyorum. Şahsen Hasankeyf baraj projesini 10 yıl erteleyebildik. Daha önce İsviçre'nin UBS Bankası finanse ediyordu. Birçok girişimlerimiz sonucu bunun bir tarım projesi olmadığını, sulama projesi olmadığını, bir ciddi bir sit alanı olduğunu ve UBS direktörü bizi çağırdı huzurumuzda. Türkiye yaptığı yardımları Türkiye'ye bağışladı ve bundan sonra yardım etmeyeceğini ve o barajı finanse etmeyeceğini söylemişti. Belgeleri yırtmıştı. 10 yıl ertelendi. 10 yıl sonra AKP tekrar başlattı. Fakat Kürtler müdahil olamadı ve büyük acı çekiyorum. Hasankeyf'ten özür diliyorum. Saygıyla özür diliyorum. Yani
yalnız herhalde siz yalnız bırakıldınız veya sizin gibi değerli Kürtler bu hususta yalnız bırakıldığı için.
gücümüz yetmedi. Tek başıma yapabileceğim bir şey değildi. Tek başıma bir 10 yıl erteleyebildik. Elimde belgeler var. Evet.
Kürt kamuoyunun bilmesinde fayda var. Sevgili Kürtler, işte böyle Kürtler birbirlerini yalnız bıraktığı zaman başımıza neler geldiği ortadadır.
Yani,
Dolayısıyla sizin bu dilekçenize Kürtlerin de sahip çıkması lazım.
HEZKUrd'a sahip çıkmaları lazım ve bu davanın ciddi anlamda destek bulması lazım.
Evet, mesela şöyle şeyler de vardır. Yani Kürt halkı hakikaten samimi. Yani Gezi'den tutalım işte Boğaziçi'ndeki gençleri desteklemeye kadar Türkiye'nin ekonomik, sosyal ya da işte çeşitli buhranlar süreci oldu. Hani gelenekseldir, herkes der ki işte Kürtler Kore'de bile savaştı, Çanakkale'de de savaştı. Fakat biz de Türk halkından Hasankeyf ya da Kürt halkının ana dilde eğitim hakkı için bir duyarlılık bekliyoruz. Desteklemesini bekliyoruz. Yine içimde büyük bir yara olarak Afrin'in işgal edilmesi, hakeza Türk halkı seyirci kalmıştır buna. Biz buna sitem ediyoruz. Bunun doğru şeyler olmadığını söylüyoruz. Biz ne kadar duyarlıysak onların da duyarlı olmasını istiyoruz. Çünkü bu bir insanlık değeridir aynı zamanda. Ve maalesef Türkiye'de binlerce arkeolog vardır. Bu konuda üniversiteler var, bölümleri var arkeoloji üzerine. Ve Hasankeyf'in ne olduğunu çok iyi biliyorlardı ama hiç kimse bir şey yapmadı.
Doğru. Peki üstadım, HEZKURD çalışmaları nasıl gidiyor? HEZKURD'la ilgi ve alaka, etki, mesela HEZKURD'un tetiklediği bazı şeyler, bazı oluşumlar var mı?
Şunu söyleyeyim. Şimdi bir, hakikaten yani biz herhangi bir partiye, herhangi bir oluşuma muhalif değiliz. Bir ihtiyaçtan doğdu. Çünkü şöyle bir gün sabah erken kalkmışım, elimde kahve yudumluyorum. Televizyona bir göz attığımda sanırsam Van'da mıydı, Hakkari'de miydi? Sokakta, haberlerde sokakta oynayan çocukların Türkçe küfürleştiğini, Türkçe konuştuklarını gördüm ve bir acı çektim. Daha sonra işte Fevzi Bulgan ve benzer arkadaşlarla bir iletişime girdik. Ya böyle bir oluşum için. Daha sonra karşılıklı bir istişare ve ben bunun programını yazdım. Ve bu konuda birçok arkadaşın katkıları oldu. Birlikte bu oluşumu gerçekleştirdik. Çok büyük bir keyif aldım, bir sorumluluk gereği. Yani aşağı yukarı 3-4 aylık bir çalışma olmasına rağmen bugün çok önemli bir şey yarattı, bir sinerji yarattı. Gençler işte sokaklarda ev ev dolaşıyorlar, sokaklarda dolaşıyorlar. Çeşitli toplantılar yapıldı, çeşitli görüşmeler yapılıyor ve bu gittikçe büyüyecek.
Üstadım, yani, Mehmet Ali Dogan Kürt kardeşimiz, değerli Kürt der ki bizler de HEZKURD için bir şeyler yapmak istiyoruz ama yol gösterenimiz yok.
Kendileri HezKurd'a nasıl ulaşabilirler? HezKurd'a nasıl bir katkı sunabilirler diye sorar.
Evet, şimdi daha çok sosyal medya üzeri işte Barış Celali ve Fevzi Bulgan arkadaşlarımıza ulaşsınlar. Onlar kendilerine iletişime geçerler.
Eyvallah.
Zaten şu süreçte çok daha fazla sosyal medya ve WhatsApp üzeri gruplar oluşturmuşuz. Bu gruplar aracılığıyla iletişim sağlanıyor. Zaman zaman karşılıklı görüşmeler, toplantılar da oluyor ve çok şeffaf. Yani burada cezai hiçbir yaptırım gerektirmiyor. Çünkü biz şiddete karşıyız ve bizim işte hasamet nutuklarımız yok, sert sloganlarımız yok, hiçbir devlete düşmanlığımız da yok. Biz sadece dilimizi savunuyoruz.
Eyvallah. Öngördüğümüz yani zaman diliminden fazlasıyla açtık ama ben müsaadenizle bunu bir 6 dakika daha konuşalım istiyorum. Geçenlerde bir haber çok ilgimi çekti. O da şuydu, beni sevindiren, hatta beni cidden çok sevindiren bir haber idi. O da şuydu, HDP Kürt diline sahip çıkmayı ve hatta HDP eş başkanlarının hepsinin Kürtçe eğitim.
Evet,
Şimdi bu HezKurd çalışmalarıyla ne kadar direkt alakalıdır? Veya belki de HezKurd'un yaptığı çalışmalar bu tür şeyleri tetiklemiş olabilir mi?
Bu hakeza Kürt Dil Platformu için de geçerlidir. Kuşkusuz HezKurd bu konuda bir uyarıcı rol oynamış olabilir. HDP'nin dil duyarlılığı daha çok programında var. Bakın, hakkını vermek lazım. Fakat uygulamada çok şey yapamadılar. Ama çok şey yapmalarını bekliyoruz. Çok çok ciddi bir potansiyel, büyük bir kitlesi var. Biz HDP'den bunu bekliyoruz. Ayrıca Kürt Dil Platformu da şimdiye kadar çeşitli açıklamaların dışında çok ciddi işler yaptıklarını söyleyemeyiz. Ama çok önemli değil. Bundan sonra yaparlarsa desteğimizi alacaklardır. Ve onların oluşumunu da ki sanırsam 9 partiden oluşuyor. Fakat şöyle bir anlayış olmamalı. Yani dil partilerin bir aracı değil de partiler üstü bir ulusun değeri, dolayısıyla her şeyden üstün ve ivedi müdahale gerektiren bir alandır, bir değerdir. Bu gözle bakmalıyız. Partiler de işlerini yapsın. Onlara da saygı duyuyoruz. Çünkü onların politik misyonları var.
Çok teşekkür ediyoruz üstadım. Çok sağ olunuz.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Son olarak bize dilekçeyle ilgili takipte olacağınızı ve sizin haricinizde başkasının da müdahil olma hakkı var mı? Daha doğrusu HezKurd'un dışında başka Kürtlerde bu dilekçeye sahiplik edebilirler mi?
Şimdi şöyle, Bu dilekçe kesinlikle Kürt halkı adınadır.
Desteklerini dile getirebilirler mi?
Tüm kurumlar adınadır. Yani Tora Zimanê Kürt'ten tutalım Kürt Dil Platformu'na kadar işte çeşitli Kürtçe yayın evleri vardır. Kürtçe kurs veren şahıslar, şahsiyetler, kurslar, kursiyeler herkesin adınadır. Bu konuda kimse kendisini bizim yaptığımız bu çalışmadan ayrı görmesin. Yani bunu istiyoruz. Çünkü bu bize, bana ait değil, bu hepimize ait. Biz hepimiz ancak bunu kazanabiliriz. Bu birilerinin, bir çevrenin, bir örgütün, bir kurumun işi değil. Yani bunu kavramamız gerekiyor. Yani HezKurd da bir partiye bağlı değil, bir parti de değil, kimseye de alternatif değil. Sadece şu anlayışla hareket ediyor. Yani eğer bir oluşuma gitmezse motive olmaz, motivasyon kazanmaz, kimlik kazanmaz. Dolayısıyla bu çalışanların motive olması gerekiyordu. Ne adına, kim adına? Ayrıca bunu resmileştiriyorsun. Ona bir resmiyet lazım. Bundan ötürü ona bir isim gerekiyordu. Sadece budur. Ama bu kesinlikle Kürt halkı adınadır. Adımızı daha duymayanların da adınadır.
Evet.
Duyacak olanların da adınadır. Dağda çobanın da adınadır. Evinde ne bileyim yani çocuklarına annelik yapan bir kadının da adınadır. Herkesin adınadır. Bu sabah Abdullah Demirbaş başkanla konuştum. 90'lı yıllarda çok önemli işler yaptıklarını söyledim, takdir ettim, teşekkür ettim. O da memnun kaldı. Biz bunları inkar edemeyiz. Özellikle Osman Baydemir'in çalışmalarını kesinlikle çok değerli buluyoruz. Fakat bunun devam etmesi gerekiyordu. Maalesef kesintiye uğradı ama devam edecek. Bu devamlılık geleneğini yaratmak istiyoruz. Bir kar topu gibi yuvarlandıkça büyümesini sağlayacak bir şey kurmak, bir sistem kurmak istiyoruz. Mesele burada.
Bir teşekkür üstadım. Çok sağ olun. Zaman ayırdığınız için, bu önemli başvuruyu yaptığınız için bir Kürt olarak size minnettarım.
Ben teşekkür ederim.
HezKurd ailesine ve tüm kurucularına, kendilerine burada herkesin huzurunda müteşekkir olduğumu, tek tek kendilerine teşekkür ettiğimi bilmelerinde fayda var. Bu dil için, bu kültür için kim bir şey yaparsa biz kendisinin hizmetkarlarıyız.
Ji bo vî zimanê me ji kalikê me de maye. Ji kalikê kalikê me de maye. Em viya xwedî dernekevin, em dibin xayînê xwe.
Va pir muhim e. Yani tiştekî dijî heye eğer yani em zimanê xwe xwedî dernekevin, em tu tiştekî xwe nikarin xwedî derkevin. Zimanê me nebe zimanê fermî, zimanê dibistanê, tu bawer bike hissiyata me jî ji dest diçe. Her tiştê me dest diçe. Em nikarin yani ziman dest çû, welat dest diçe. Em gerek viya fam bikin.
Gelek gelek spas mamosteyê min ezîz. Her bijî mala te ava spas dar. Gelê Kurd û Kurdistaniyan ev bername taybetî ji bo serlêxistina kekê Ronî li ba Netewa Yekbûyî ji bo zimanê Kurdî bû. Hûn tev bimînin xêr û xweşiyê de mala we ava bi xatirê we bijî Kurd û Kurdistan.